Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Sizlere bir bilgilendirme yapmak istedim. Arkadaşlar 2021'e gidiyoruz ve bayağı yeni videolarım gelecek. Daha heyecanlı videolarım gelecek. Daha böyle değişik bir videolarım gelecek. Eğlenceli. Bu yıla eğlenceli, mutlu gireceğiz. Arkadaşlar bir dahaki yani yılbaşından 2 ya da bir gün önce yapacağım şeker hamurlu kurabiyeleri sizlere çekmek istiyorum. 2021'de daha güzel videolar çekeceğim. Sizlerle konuşmak istedim bu videomda. Daha güzel videolar çekeceğim. Daha eğlenceli olacak. Daha çok eğleneceksiniz ve daha çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Ben de bunu düşünerek sizlere bu videoyu çekmek istedim. Daha güzel videolarım gelsin diyenler bu videoyu beğensin ve <laughs> takip etmeyi unutmasın arkadaşlar. Abone olmayı ve linkime tıklamayı unutmasın arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve bu videoyu gördüyseniz 2 ya da 3, yani bugün gördüyseniz ya da yarın gördüyseniz kesinlikle kanalımı takip edin. Çünkü arkadaşlar sizlere güzel şeker hamurlu bir kurabiye yapacağım, yılbaşı desenli. Hem tarif vereceğim hem de eğlenceli bir şey olacak. Sizleri seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.